Merhaba arkadaşlar. Videoya başlıyoruz. Bana korku oyunu önerin videosunu çekeyim arkadaşlar. Haydi bakalım başlıyoruz. İşte şu olsun. Bu yani dörtlü. Granny, Grandpa hepsi var. Haydi bakalım hayırlısı başlayalım. En iyi korku oyunu hangisi? Bana korku oyunu mobil önerin arkadaşlar. Tamam, sesi fullledik. Önerin diyorum da sanki yorum gelecek amına koyayım. Haydi bakalım geçelim şuradan. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Mobil korku oyunları gelmeye devam edecektir. Biz şuradan devam. Ananı satayım. Kaç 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 ananı. Bu arada arkadaşlar ne videosu gelsin bana demeyi unutmayın. O TNT. Hemen şuradan geçelim. Tamam, geç şöyle. Ne videosu çekeyim bana önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada size bir şey öğreteceğim. Şunu şuraya attık. Şurada patlayacak. Şu duvar açılacak artık. Gördünüz mü? Bug'ı. Duvar buraya kadar geldi. Haydi bakalım başlayalım. O ananı sikeyim. Önümüzde çıktı. Hop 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 ananı avradını sikeyim. Evet, başladık. Hemen geçelim şuradan. Bana korku oyunu önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. Şunu şu yaramayacak. Bu yüzden attım. Canavarı öldürmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan kaç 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 kaç. Doğrudan aşağı kaçıyoruz. Oo tamam, gelemeyecekler artık. Ve doğru aşağı indik arkadaşlar. Canavarı öldürmeye. Daha video çektim ama gitmedi arkadaşlar. Ben böyle işin anasını sikeyim. Oo, son anda yetiştik.
Canavarı. O. O sizin ben yapacağınız oyunu sikeyim. Bu arada arkadaşlar size bir şeyden de bahsedeceğim. Hangi videoyu çekeyim, eğerse devam edeyim arkadaşlar yorumlarda belirtin. Maalesef neyse bir şey demeyeyim arkadaşlar. Şimdi adam izleyin. Bakın koştu. Hem canavar hem de biz öldük arkadaşlar. Ne videosu gelsin arkadaşlar. Bizi görmezsin herhalde arkadan. İşte bura açıldı gördüğünüz gibi. Hemen şuradan. Hemen kaç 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 kaç. Bu arada canavar hala ölmüş mü? Bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Eğer videoları gelecektir. Sen isterseniz Slendrina'da çekerim, yeter ki abone olun arkadaşlar. O canavar ölmüş. Tabii kendimizi de öldürdük yanlışlıkla. O hiç bulamadığımız şeyi bulduk ama amacımız kaçmak değil zaten arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oo, Granny güldü bu adam. Yalnız dedemizi görmedik şu ana kadar. Grandpa'yı hiç görmedik. Ben nasıl gördün sen beni? Bu adam şey öldü. Hayda. Şöyle kaçabilir miyiz? Hayda, sıçacaklar ağzımıza. O zamana kadar videoyu durduruyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay. Ne videoları çekeyim beni bilgilendirin arkadaşlar. Hangi korku yani hangi korku oyunu gelsin istediğinizi çekerim ve bay bay.